Bulunduğumu.
Herkes burada telef olmuş. Sen hala kendini düşünüyorsun.
Ne diyorsun sen be?
Ya sen de yangına mazotla gitmesene. Allah Allah. Tamam Ayçin'cim korkma, geçti, halledeceğiz. Hem zaten ondan korkan onun gibi olsun ya.
Aranızda çok bir fark göremiyorum zaten. Aynı gaddarlık, aynı testosteron.
Of yeter ya. Aa, kafatasım zonkluyor zaten.
Ailem beni Bilen Üniversitesi'nin kampüsünde diye biliyordu. Şimdi öğrenecekler gerçeği. Ne yapayım şimdi canım? Bu saatten sonra da kötü yola mı düşeyim?
Bilen Üniversitesi mi? Ya koskoca ülkede başka okul bulamadınız mı?
Hocam niye, nesi var Bilal Üniversitesi'nin?
Ya bıktım ben sizin yalanınızdan dolanınızdan ya. Of, sağa dönüyorum dolap, sola dönüyorum üç kağıt. Çakal Carlos'tan betermişsiniz hepiniz. Evim basıldı. Mevlüt şekeri oldum. Görücüye kafa göz daldım. yetmiş yaşındaki adama yalan söyledim. Ne o? Sözde üniversiteye hazırlıyorum sizi.
Hocam ama bak bu sonuncusunda bizim bir suçumuz yoktu.
Evet hocam, gördünüz çocuk belli psikopat, takip etmiş kızı yani.
Evet anlattım dedim, bu böyle olmaz dedim, güzellik de olur dedim. Anlamadı beni. Benim de bir suçum yok ki yani, ben sadece okumak istedim.
Hocam bu kızın son şansı. Eğer ailesi bir öğrenirse kazanamadığını bir de hayatta yollamazlar okula. Arkadaşlar bir şey uydurmamız lazım.
Ya babana de ki mesela orası üniversiteden bir hocanın evi mesela.
Ha.
Olur. Mesela e, her gün gidiyoruz, ders çalışıyoruz falan de.
Merak etme Ayçin, mantıklı bir şey bulacağız.
Ya yeter ya yeter, hadi hadi hadi. Lütfen çıkın hadi lütfen lütfen. Tamam ben kafamı dinlemek istiyorum hadi. Hadi. Hadi sen de Cenker hadi.
Hadi yürü, hadi.
Hocam gerçekten çok özür dilerim. Yani siz o kafayı hak etmediniz. Siz ona insan gibi davrandınız ama o sizi vurdu. Yani ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Nasıl yapsak bilmiyorum bu durumu.
Tamam Ayçin hadi bakayım hadi. Hadi yürü. Hiçbir şey söyleme lütfen. Çok teşekkür ederim Nisa Hanım. Sağ ol. Hadi buyur. Of Ayçin of. Of kızım of of.
Hayırlı günler.
Oo Ersin Bey buyurun. Gel gel otur otur şöyle.
Yok Süleyman Bey, oturmaya gelmedim. Seni uyarmaya geldim. Mahallenin huzuru kaçtı vallahi.
Neden? Ne oldu?
Senin bu kiracının evinde olay çıktı. Senin oğlan Cenger karıştı olaya. Beraber aldılar, adam dövdüler. Ağza alınmayacak laflar, kavga, kıyamet, rezaleti çıktı bu işin.
Ya nasıl olur? Emin misin? Bir yanlışlık olmasın. Neşet Bey cami insandır, mübarek adamdır.
Ya bütün mahalle gördü. Polisi arayacaktım, senin hatırın için durdum. Sen nasıl yer olduğunu biliyorsun buranın Süleyman Bey. Etraf çoluk çocuk dolu, ben utandım vallahi. Lütfen kiracınla konuş, bir daha böyle şeyler görmek istemiyoruz.
Tabii haklısınız. Onlar adına ben özür dilerim. Ama bir daha olmayacak. Bir daha tekrarlanmasına asla müsaade etmeyeceğim.
Vallahi iyi edersin.
Bak sen buna böyle yüz verirsen bu da senin tepene çıkmaya devam edecek Melih.
Ya yüz verdiğim falan yok Nergis.
E niye o zaman gidiyorsun onun yalanlarını dinliyorsun? Sen niye kızına güvenmiyorsun anlamıyorum ki.
Ya ispatlayacağım diyor.
Neyi ispatlayacak Allah aşkına ya? Neyi ispatlayacak bana söyler misin sen? Ha niye her şeye burnunu sokuyor bu? Ha nereden haber alıyor da anında sana yetiştiriyor bunları ha? Niye bizim kızın etrafında dolanıyor bu? Ha? Tesadüf mü bunların hepsi?
Sen ne diyorsun Nergis? Yeğenim o benim. Ayçin'le kuzen onlar.
Üvey canım, üvey kuzen. Bak Melih, akraban diye ses çıkarmıyorum. Ama yapma. Bu çocuk sağlam ayakkabı değil. Buna bu kadar güvenme. Sonra çok şaşırabilirsin. Söyleme deme.
Ben bu anı daha önce yaşamıştım sanki.
Dejavu deniyor ona.
Yok canım, düpedüz gelenek oldu bu. Ne yapsın adam? Hı? Bizi kovmayıp saklasın mı evde, beslesin mi?
Ben hiçbir yere gidemem. O şimdi bir yerlerde pusuya yatmış bekliyordur beni.
Doğru söylüyor. Ya Ayçin'e saldırırsa?
Onun yaptığını Eloğlu bile yapmaz be.
Nasıl yani? Erol değil mi ki zaten o?
Babamla onun babası üvey kardeş.
Yuh lan, omurgasıza bak. Ulan kendi öz kuzenine göz koymuş lan.
E tamam, iş basit o zaman. E babam bilmiyor durumları nasıl olsa. E bu herif evinize de girip çıkıyordur. E tehdit ederiz, babana söyleyeceğiz deriz. E hayatta göze alamaz yani, hayatta yanına yaklaşamaz.
E peki Anıl bugünü anlatırsa? Üniversiteye gitmediğini, kızın başı yanacak.
Yok ya, aynı şey mi? E, Ayçin kızı sonuçta. Babası Eser Gürler ama olsun. E, yeğeninin sapıklığını öğrendikten sonra Ayçin'in yalanını malanını unutur adamcağız. O çocuk hayatta bunu göze alamaz.
Doğru diyor. E, anlatacağız deriz nasıl sürekli takip ettiğini, psikopat gibi sürekli taciz ettiğini.
Peki o manyağı durdurur mu bu tehdit?
Yok, bence durdurmaz. Ya baksanıza adam manyak. Akıl mantıkta iptal belli ki. Sizden dayak yedikten sonra iyice kafayı yemiştir o. Ay gidip seviyorum ama suç mu falan demesin.
Bir daha söylesene sen onu.
Yok ya. Ayçin şansını denemek zorunda.
Ne yapalım artık? Kaderde varsa süzülmek, ne yarar üzülmek. Bakacağız artık. Alo.
Sen ne yüzle arıyorsun lan kızım beni? Lan bittiniz lan siz. Lan öldüreceğim lan hepinizi. Görüşmek mi? Ne görüşeceğiz kızım senle? Kız. Kız yoksa akıllandın mı kız? Ha? Tamam mı lan? Tamam.
Hadi.
Ya ben de mi gelseydim?
Sağ ol ama ben daha fazla kan dökülsün istemiyorum. İnsan gibi konuşacağım işte. Şimdi sen orada kusarsın falan. Gerek yok.
Tek başına olmaz ama Ayçin, çocuk psikopat.
E ben geleyim seninle.
Sen mi?
Güzel, tamam. Bizi habersiz bırakmayın.
E, Ayçin, bir şey yapmaya kalkarsa o göz spreyini kullan, olur mu?
Dikkatli olun, tamam mı?
Hadi bin. Ben var ya, asıl o çocuk için endişeleniyorum ha. Sprey falan lüzum yok. Sevil var onun yanında. Can? Hayırdır abi, ne oldu?
Abime ulaşamıyorum ya.
Sahi ya, ne oldu sizin şu mesele? Halledebildiniz mi hala? Aldı mı tazminatını, rahatladınız mı?
Hayır, vermediler.
Aa, niye ki?
Hay sıvıyayım ya.
Ya bu abimin arkadaşı gitmiş yönetime ötmüş tefeci mevzunu.
Ha.
E yönetimde güvenliği tehlikeye attım deyip vermemişler tazminatı.
Neyse ya üzülme sen. Bulur abin senin için yakında.
Ya bir tek o değil ki. Abim de gitmiş o arkadaşından hesap sormaya. Ya tartaklamış biraz. E bunun yakınları da bizim evin orada dolanıyor geri hesap sormak için. Eve giremedik dünyaya.
E ne yaptınız?
Bankta yattık.
Ne?
Ya bir şey olmadı, sorun olmadı yani. Sıcaktı nasıl olsa hava.
Oğlum deli misin sen ya? Ulan biz burada neciyiz? Niye söylemiyorsun bize? Bak bu akşam bendesin. Hatta birkaç gün bendesin, tamam mı?
E, tamam da yani Süleyman dede Cihan'ı gördü. Neşet Emin de tefsir dersi alıyor diye biliyor. Nasıl açıklayacaksın?
Ay, dedemin bilmesine gerek yok canım. Hallederiz.
Nasıl ya? Kaçak gelin gibi beni odada saklayacak haliniz yok değil mi?
Hadi gidelim.
Geldi yine sapık. Ulan ben sana gösteririm bu sefer. Hadi bakalım.
Hocam, benim Süleyman.
Ey Allah, görüyor musun Neşet, az kalsın dalacaktın yetmiş beş yaşındaki adama. Hoş geldin Süleyman Bey.
Pek hoş gelmedim. Şikayet var hocam. Gerçi ben pek konduramadım ama... E, sizin hakkınızda bana şikayet geldi.
Ne şikayeti?
Bugün burada tatsız olaylar olmuş. Benim mahallemde, benim evimde olamayacak şeyler olmuş. Çocuklar da bu işe karışmış. Senin evin deyince inanamadım. Bizim mübarek hoca orada oturuyor dedim. İmkanı yok dedim. Şu işin aslını bana anlatın lütfen hocam.
Buyurun Süleyman Bey.
<laughs> Abi geçen gün kadın bana demez mi taksimetreyi durdur da seninle bir bağda alalım diye.
Hadi be oğlum yazıyorsun gene. Hep size mi denk geliyor bunlar? Bize hiç denk geldiği yok.
Melih'e sor abi, ona da denk geliyordur. Zaten burada cazibe bir onda var bir bende. Sizi kim ne yapsın be abi? <laughs>
Oğlum Melih gel iki tavla atalım da kendine gel. İki de avans vereyim sana.
Ya genç kız stresi var onda. Uğraşmaya gelmez bugün. Melih ne oldu oğlum? Yengeden fırça mı yedin gene? <laughs>
Oğlum işinize bakın be, uğraşmayın benimle. Bak üzerim sonra size ha.
Melih, müşteri geldi, sıra senin.
Abi başkasını gönder, işim var. Anıl gelecek, Anıl.
Ben giderim. Sen benim yerime bak tavlaya, ben işe gidiyorum.